Sana bakalı 5 dakika oldu.
Evet.
Yürü bakalım kardeşim. Neyin var şu anda?
Hocam yemin ediyorum şaka gibi ama hakikaten böyle ne bileyim. Yani ben normalde 10 saniye boş durunca sürekli boş şeyler düşünürdüm ama şu an size odaklanabiliyorum yani.
Tamam, şu anda
Sizinle konuşabiliyorum şu anda.
sadece 5 dakika oldu. Bak telefonuna 4-5 dakika olmuş. Boynun omuzun geri yerine geldi mi?
Evet hocam.
Dik yürüyor musun?
Kesinlikle evet hocam.
Bak bakayım etrafına, gözlerin nasıl görüyor?
Şu an güneşte gözlük takmamışım.
Normalde gözlük takıyordun değil mi gözlerine?
Kesinlikle gözlüksüz şu şekilde yürüyemezdim ben. Yani şu an gayet normal, gözlerimi hiç çarpmadan güneşe doğru bakabiliyorum.
Nefes
O tarafa bile döndüm yani.
nefes darlığın var mı? Bak bakayım. Yok. O da yok.
Yok.
Kesinlikle yok. Ciğerlerine kadar nefes alıyorsun. Al.
<laughs> Fazla alabiliyorum hocam.
Elhamdülillah.
Allah sizden razı olsun ya. <laughs> Bu süper bir şey. Yani kendim şu an ne bileyim böyle yeni yeni gücüm yerine geliyor. Öküz gibi kuvvetli hissetmeye başladım.
Elhamdülillah. Yürü bakalım. Normalde kaç? Sen kaç yaşındasın şu anda?
32 hocam.
Kendini 60 yaşında gibi hissediyordun. Yaşlı, yorgun.
Kesinlikle hareket edemiyordum ya.
Şu an koşsan koşarsın da.
Kim bilir <laughs> önümde yamaç var hiç. Soluksuz çıkarım ben burayı koşarım.
İyi elhamdülillah. Tamam, geç bakayım yerine, bir kontrolüm var.
Çok şükür. Tamam hocam, görüntülü mü arayacaksın?